Gebelikte annelere dünya kadar sorumluluk biniyor. Takiplerini düzenli yapacak, bebeğin hareketlerini gözlemleyecek, vitaminlerini kullanacak, beslenmesi doğru olacak, sigara, alkol kullanmayacak. Peki babalar bu işin neresinde? Babalara da bazı küçük tavsiyeler verebiliriz. Öncelikle bu hormonal olarak zor dönemde annenin manevi desteğe ihtiyacı var. Evdeki stres ve gerginlik hormonu artık psikolojide de konuşuluyor ki bebeğe de geçiyor. O yüzden sakin ve düzgün bir ev hayatı ve doğru manevi destek önemli. Ek olarak anne sigara içmiyor ama babanın da sigara içmesini istemiyoruz. Çünkü şu an bebek anne karnında ama o bebek dışarı çıkacak ve babanın içtiği sigara dumanı evde olacak. Evde içmese bile balkonda içilen sigara dumanı babanın kıyafetine sinecek ve kucağa aldığında o bebeğe toksinler geçecek. Ve de doğru beslenme. Sadece gebelikte değil sonrasında da ailenin beslenme alışkanlığı çocuğun yeterli vitamini almasını ve doğru beslenmesini etkiliyor. Bu yüzden gebelikten başlamak üzere eve şekerli asitli içeceklerin, paketli gıdaların, fast food'un, junk food'un mümkün olduğunca girmemesi gerek. Çünkü anne baba ne yerse çocuk da onu yiyor ve bu düzeni sağlamada sadece annenin değil babanın da ortak kanaati ve evde doğru sağlıklı bir beslenme düzeni uygulanması için desteği gerekiyor.